Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Tarot Funn kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizler için farklı konuda bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Özellikle bu aralar hepimiz zorluklardan geçiyoruz ülke olarak. Maddi sıkıntıları olan arkadaşlarım için benim maddi durumum düzelecek mi ya da işsizim, bir işe girebilecek miyim gibi kafalarında soru işareti olan arkadaşlarım için böyle iki deste seçmeli bir açılım yapmak istedim. Maddi sıkıntılarım bitecek mi? Ne zaman? Şu anki durumum, gelecek ihtimalleri neler? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ben İskambil destemi ve tarot destemi kullanacağım. Aynı zamanda da kişisel devrim kartlarından bir mesaj alacağız. Şimdi iki seçeneğiniz olacak. Lütfen yoğunlaşıp bir taş seçin. Şu iki taştan birini seçmenizi isteyeceğim. Siyah ve beyaz olarak. Önce beyaz taşımla beyaz taşı seçenler için yorumlamaya başlayacağım. Seçtiğiniz taş, seçtiğiniz deste size mutlaka bir mesaj verecektir arkadaşlar. Diyorum. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Önce iskambil kartlarımdan desteler oluşturayım. İskambil kartlarımdan ve tarot destemden dörder tane kart seçeceğim. Beyaz için niyet ettim. <clears throat> Ve siyah için tekrar karıştırıyorum. Evet. Tarot kartlarımdan da dörder tane seçeceğim. Önce beyaz taş için niyet ediyorum. Bu kart kendini attı. Maddi durumunuz düzelecek mi? Bize bir mesaj versin. Doğru enerjileri almaya niyet ediyorum. <clears throat> Maddi durumunuz düzelecek mi? Ne gibi gelişmeler yaşayacaksınız? Bu kez kameramı biraz uzakta tutuyorum. Umarım ses problemi olmaz. Kişisel devrim kartlarından da birer tane seçiyorum. Bize bir mesaj verecek. İkisi birden geldi, kabul ediyorum. O zaman iki tane de siyah taşı seçenler için seçeyim.
<coughs> Evet arkadaşlar, eğer destelerden biri size yakın geliyorsa onu seçin. Hangi deste sizi kendine çekiyorsa. Şu anda da seçebilirsiniz. Mutlaka verecek bir mesajı vardır. Hangisi size yakın geliyorsa. Şöyle biraz bekleyeceğim. Beyaz taşı seçenlerle hemen başlayalım. Evet. Şöyle bir kameramı kontrol etmem lazım. Tamam, net bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, beyaz taşı seçenlerle alakalı gerçekten şu sıralar özellikle Maça dörtlüsü bunu gösteriyor arkadaşlar. Çok bunalımda hissediyor olabilirsiniz. Sürekli dua ettiğiniz bir konu var. Bu özellikle maddi durumunuzla veya iş hayatınızla ilgili olabilir. Bir bunalım döneminde olabilirsiniz gerçekten. Kararsızlıklarınız var, ikilemleriniz var. Ne yapsam, ne etsem, her şey, yani seçtiğim her şey olumsuza gidiyor gibi bir durumunuz var. Burada üst üste kötü kartlar çıkmış. Şu anki durumunuzu gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Ama kupa dokuzlusunun hemen sonunda çıkması, özellikle 4 vade sonra bu sıkıntılarınızdan yavaş yavaş kurtulmaya başlayacağınızı müjdeliyor. Kupa dokuzlusu her istediğini elde eden, maddi manevi açıdan tatmin olan bir insandan bahseder. Bu sıkıntılar evet bir süre daha devam edecek olabilir ama 3 vadenin sonunda, 4 vade içinde, bu tabii ki 4 hafta olabileceği gibi 4 ay da olabilir arkadaşlar. Burada bize net bir cevap vermedi fakat sıkıntılarınızın yavaş yavaş geçip rahata kavuşacağınızı, yeniden sıfırdan bir başlangıç yaşayacağınızı söyleyebilirim. Joker kartı bunu gösteriyor. Evet bakın, bu maça dörtlüsüyle buradaki kılıç dörtlüsü birbirini tamamladı. Aynı anlama geliyorlar arkadaşlar. Dua etme, işte bir bunalım hali geçiriyorsunuz. Ama aynı kartların hemen sonrasında da para kartları ve maddi manevi açıdan tatmin olma durumu çıktı. Burada tılsım kraliçesi parasını eline alan bir kadın. Bu kadın veya erkek fark etmez. Buradaki bize verilen mesaj, paranızı elinize alacaksınız. Maddi sıkıntılarınız geçecek. Beklediğiniz haberler gelecek. Bir işe girmek istiyorsanız belki 4 vade kadar, 3 vadenin sonunda 4. vadede Bununla ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Nihayet bir işe girebildim, sıkıntılarım geçmeye başladı diye böyle bir durum yaşayacak olabilirsiniz. Çok olumlu çıktı. Değnek Kraliçesi Aslan Koç Yay burcundan bir kadını simgeler. Ama burada şöyle bir durum var. Ben şimdi kadın erkek olarak hani aşk ilişkisiyle alakalı bakmadığım için burada krallar, kraliçeler ille de bir kadını, ille de bir erkeği simgeleyecek diye bir şey yok. Kartın anlamı da çok önemli. Bunu araştırabilirsiniz. Tarotta hiçbir zaman aslında neye niyet edersen o şekilde cevap verir. Bir cinsiyet yoktur. Yani değnek kraliçesi bir erkek için geldiğinde bir erkeği de simgeleyebilir. Bizim burada ne niyetle çektiğimiz önemli. Aslan Koç Yay burcundan kadın olan siz olabilirsiniz. Erkek arkadaşlarım için de onu yansıtıyor olabilir. Burada maddi açıdan gerçekten tatmin olmuş bir insandan bahsediyor yine aynı şekilde. En tepeye, en zirveye ulaşan çok az bir zaman kalmış arkadaşlar. Sıkıntılarınız gerçekten geçiyor ve bir oh diyeceksiniz, oh çekeceksiniz 3 vadenin sonunda. Burada iki kart, aslında bir kart seçecektim ama iki kart, bir kart kendine attı. Ne diyor bakalım? İnsanın sorumlu olduğu insanlara karşı bağlılık duygusu içinde olması güzel bir şeydir. Ancak bu bağlılık beraberinde kendi hayatını diğerlerinin memnuniyetine odaklı yaşamayı gerektirebilir. Bu insanları razı etmek için yaşamaktır. Bu insanları razı etmek için yaşamaktır. Bu bir sorundur. Bu çok temel bir sorundur. Arkadaşlar şu an biz maddi durumla alakalı niyet edip çektiğimiz için bu kartı şu şekilde yorumlayabilirim. Bazı arkadaşlarım için gerçekten maddi sıkıntısı çeken arkadaşlarım sadece kendilerini değil çevresini, ailesini düşündükleri için, bir şeye bağımlı oldukları için çok şu sıralar gerçekten bunalıma girmişler. Ama diyor ki kart aslında sen kendini başkaları için bunalıma sokuyor olabilirsin. Ama öncelikle şu anda önemli olan sensin. Sen de bu duruma düşersen çevrendeki insanlar da bu durumdan dolayı etkilenir. Sen önce güçlü kal, başaracağına inan, maddi sıkıntılarının geçeceğine inan. Sonrası zaten kendiliğinden gelecek diyor. Kendi hayatını diğerlerinin memnuniyeti için hani bu şekilde söndürme. Tamam, tabii ki sorumlulukların vardır ama biraz kendini de düşün diyor bu kart. Sen güçlü olursan çevrende, ailende ya da bakmak zorunda olduğun insanlarda mesela bilmiyorum aile hayatıyla ilgili olabilir. Ne bileyim kardeşinizle yaşıyorsunuzdur, o çalışmıyordur, siz çalışmak zorundasınızdır. Ama maddi sıkıntı çekiyorsunuzdur. Aslında tam olarak bunu söylüyor. Siz önce kendiniz güçlenin, sonra sorumluluklarınızı yerine getireceksiniz zaten diyor. Tepede her gün farklı bir şekle, her gün farklı bir renge bürünen bir gökyüzü var. Aşağıdaysa hiç değişmemekle övünen insanlar. Bakın, Bu kart şu şekilde maddi açıdan yine niyet ettiğimiz için diyor ki aslında tepede her gün farklı bir şekle, her gün farklı bir renge bürünen bir gökyüzü var. Aslında biz şu anki sorunlarımızı değiştirebiliriz ama biz kendi zihnimizde sürekli diyoruz ki bu durumu yaşıyorum, olumlu veya olumsuz. Olumsuz durumları yaşadığımız zaman ne diyoruz? Bu durum kısır döngü halinde devam edecek. Ben bu sıkıntıdan kurtulamayacağım. Hiçbir zaman benim için güneş doğmayacak. Bu karanlıktan kurtulamayacağım diyoruz. Halbuki gökyüzünde, yani biz enerji dünyasında yaşıyoruz. Enerjimize göre olay ve durumları çekiyoruz. Aslında bunu aşabiliriz. Bambaşka, aslında havada rengarenk bir gökyüzü var. Her gün farklı şekle, her gün farklı renge bürünen bir gökyüzü var. Yani bunun anlamı sizin için umut var. Hep aynı karanlıkta boğuşmak zorunda değilsiniz diyor. Bunu düşünüp ben işte çok acı çekiyorum, bu sıralar çok mutsuzum, hep de böyle hayatım boyunca da böyle oldu deyip bununla övünmek gibi bir duruma düşmeyin. Zaten bu durumdan kurtulacaksınız. Bunun farkında olun diyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Beyaz taşı seçenler biraz bunalımda. Lütfen bunalımdan kurtulun. Maddi açıdan 3 vadenin sonunda 4. vadenin 4. vadeden itibaren ben en fazla 4 ay olarak düşünüyorum. Bir şeyler hızlı bir şekilde, yani önce yavaş, evet biraz yavaş bir şekilde değişmeye başlayacak. Daha sonrasında bu kısır döngüden hızlı bir şekilde kurtulacaksınız. Yani 3 vade sonunda 4. vadede rahatlamaya başlayacaksınız ve paranızı elinize alacaksınız ve maddi yükümlülüklerinizi yerine getirebileceksiniz. Çok sıkıntı çeken arkadaşlarım için bu açılımı yapmak istedim. Gerçekten onların enerjisini şu anda hissettim. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Siyah taşı seçenlerle devam ediyorum. Bu taşı seçenler için çok daha olumlu çıktı. Bakın kutlama kartları, düz niyet ettim. Oo, harika, görüyor musunuz? Arkadaşlar, evet, birinci taşı seçenlerde evet biraz bunalım döneminin ardından bir yükseliş var. Siyah taşı seçenlerde ise şu anda maddi açıdan sıkıntı çekiyorsunuz. Evet, bunun adına bu niyetle açtık zaten. Bundan dolayı biraz kendinizi, biraz çevrenizi, biraz kaderinizi suçluyor olabilirsiniz. Benim kaderim böyle, neden bunları yaşadım? Ben aslında örneğin mesela üniversite okuyan arkadaşlarım, işsiz kalan arkadaşlarım vardır. Ben bunca üniversiteyi bunca yıl boşuna mı okudum?
Neden hak ettiğim gibi bir işte çalışamıyorum? Ya da neden hak ettiğim parayı kazanamıyorum? Şu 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 durumda olan insanlar işte benden daha düşük, düşük demek yanlış olur ama benden, örneğin ben 6 sene boyunca okudum ama 2 sene okuyan insanlar benim seviye olarak maddi açıdan üstüme çıktılar. Ben hiç umduklarımı yaşayamayacak mıyım gibi böyle hayata karşı bir siniri, bir kızgınlığı çıkmış bu arkadaşlarımın, bu desteğe uyumlanan. Ama diyor ki sizin için çok daha yakın bir zaman kalmış. Burada para onlusu mutlu, sağlıklı, mutlu, başarılı, maddi açıdan zengin, bolluğun, bereketin yağdığı bir aileyi gösterir. Bir vade kalmış sizin için arkadaşlar. En fazla bir ay sonra bir anda, hiç beklemediğiniz bir anda paralar yağıyor. Buradaki karo onlusu aynı para onlusu, tarottaki para onlusunu simgeliyor. Yani size diyor ki bolluk, bereket, aşk, huzur, istediğiniz her şey size yağacak, bereket sizinle birlikte olacak. Hatta bunu ailenizle kutlayacak olabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir yerden bir vade sonunda bir para gelecek olabilir, bir haber gelecek olabilir. Özellikle size beklemediğiniz bir miras, bu miras anlamına da geliyor aynı zamanda. Dediğim gibi tarottaki para onlusunu simgeliyor karo onlusu. Bu diyor ki hiç beklemediğiniz bir anda bir miras gelebilir ya da hak edip de alamadığınız bir para varsa bunu alacak olabilirsiniz. Bir vade kalmış arkadaşlar. Bakın birbirini tamamladı. Bir haftayla bir ay arasında beklemediğiniz bir para elinize geçiyor. Özellikle hava grubundan bir erkek çıktı burada. Terazi, ikizler burcu olabilir, kova burcu olabilir. Ama dediğim gibi burada kadın erkek olarak niyet etmedik. Bu hava grubundan bir kadın da simgeliyor olabilir. Çok olumlu çıktı. Yani bu haberi böyle bir insandan da alacak olabilirsiniz. Hava grubundan, terazi, ikizler, kova burcundan bir erkekten de böyle sevindirici bir haber, parayla ilgili bir haber alacak olabilirsiniz. Bir işe başvurduysanız onun haberini de alacak olabilirsiniz. Bu kişi sizin patronunuz da olabilir. Ama genç ruhlu bir insan olduğunu söyleyebilirim. Bakın kutlamalar, büyücü zaten maddi manevi tatmin olma durumudur. Burada tılsıması, gözünüzün önünde çektim kartları. Direkt para kartı, tılsım şövalyesi de para vermeyi bekleyen bir insan. Maddi manevi açıdan çok olumlu durumlar çıktı arkadaşlar. Şu zaten tılsıması direkt maddi açıdan çok ferahlayacağınızı söylüyor. Tılsım şövalyesi de uzun zamandır bekliyor olabilirsiniz bu durumu. Ama çok az bir zaman kalmış diyor, bir vade. Bakın burada da destekledi. Hayallerine ulaşmak için bir yol arıyorsan, hayatınla ilgili radikal kararlar almak niyetindeysen, yeni bir hayat yaşamak istiyorsan senin gecen Kadir Gecesi'dir.
Burada da sezgiler üçüncü kişilerin dedikodusunu yapmaz. Sezgiler sadece olgularla ilgilenir. Sezgilerinin dilini öğrenmelisin. O insanlara karşı hissettiğin o duygunun adı ön sezi değil, ön yargıdır. Burada size diyor ki İş hayatı ile ilgili özellikle bir kariyerle ilgili bir planınız varsa, bir türlü gerçekleşmiyorsa, bir işe başvurdunuz, bir türlü alınmadınız ya da bambaşka işlere başvuruyorsunuz, bir türlü haber alamıyorsanız hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Çok az bir zaman kaldı. Hayallerinizi peşinden koşarsanız istediğiniz hayatı yaşayacaksınız diyor. Dua edin diyor. Burada da sezgilerinizden bahsediyor. Sezgileriniz sizi doğru yöne yönlendirecek ama bazı insanlara karşı da ön yargılı olmayın diyor. Belki iş hayatında bir sorun yaşıyorsunuz patronunuzla ya da bir iş arkadaşınızla ya da size borcu olan bir insanla ilgili. Ona karşı ön yargılı olmayın. Sadece hayallerinize ulaşacaksınız. Sadece birilerine ön yargılı olmayın. Bol bol dua edin. Size bir vade kaldı diyor. Burada üçü de birbirini destekledi. Bir ay içinde hiç ummadığınız bir başlangıç yaşayacaksınız arkadaşlar. İşe girmek isteyenler için müjdeli haberler kapıda, yolda. Hava grubundan bir insandan da böyle bir teklif alabilirsiniz. Harika çıktı bence. Ben sürekli aşk açılımları yapıyorum. İkili ilişkilerle ilgili açılımlar yapıyorum. Maddi sıkıntı çeken arkadaşlarım için de biliyorum yorum atmaya çekineceklerdir ama onlar için de böyle bir video çekmek istedim. Olumsuz çıksaydı da tamam, hani sizi depresyona sürüklemezdim tabii ki. Ama bunu farklı bir şekilde anlatabilirdim. Kesinlikle olumsuz bir durum çıkmadı. İki taşta da sadece beyaz taşı seçenlerde biraz daha bir 3-4 vade kaldı. Siyah taşı seçenlerde çok daha yakın bir zaman çıktı. Umarım umduklarınızı yaşarsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ne çıkarsa onu yorumluyorum. Çok olumlu çıktı. Merak etmeyin. Bu durumlarda geçecek diyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. En önemlisi sağlık. Bunu sakın unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.